Suriye'nin Dera kentinde Arap aşiret lideri Ahmed Hemad El Esed, S D G'ye karşı geniş çaplı bir saldırı çağrısında bulundu. El Esed, Arap aşiretlerinin birleşmemesi halinde soykırıma uğrayacaklarını iddia etti. El Esed, Aralık iki bin on üçte Rojava'nın Serêkaniyê kentinde tanklarla düzenlenen saldırının başındaki isimlerden biriydi. Ağustos iki bin yirmi beşte ise Dera'nın Lecat kasabasında Arap aşiretlerinin lideri olduğunu ilan ederek S D G'ye karşı yeni bir cephe açılması için çağrı yaptı. Aşiretlere yönelik açıklamasında El Esed, “Eğer biz birleşmezsek S D G'ye karşı savaşamayız. Eğer devlet yanımızda olmazsa yine de savaşamayız. Bu mesele çok büyüktür. Oradaki cephe hattı beş yüz kilometredir. Eğer bir aşiret tek başına saldırırsa tüm aşiret yok olacaktır” dedi. Serêkaniyêli siyasetçi ve yorumcu Hozan Tingo, El Esed'in çağrısını Rûdaw'a değerlendirdi. Tingo, “Bu saldırılarda siyasi bir mesaj var. Bazı çevreler bunu kullanmak istiyor. Süveyda halkı özgürlük istiyor. Bu aşiretleri onların karşısına çıkarmak istiyorlar. Rojava'da da rejim ve bazı bölgesel devletler bu aşiretler üzerinden güç elde etmeye çalışabilir. Amaç S D G'yi zayıflatmak ve Kürtlerin siyasi durumunu bozmaktır ifadelerini kullandı. El Esed'in çağrısı daha önce Süveyda vilayetinde düzenlenen saldırıyı da hatırlattı. Arap aşiretlerinin çağrısı adıyla hükümet güçlerinin desteğiyle yapılan o saldırı büyük yankı uyandırmıştı. B M Güvenlik Konseyi saldırıya katılanların yargılanması için Şam yönetimine çağrı yapmıştı. Bizlere destek olmak ve gün içerisinde yaşananlardan haberdar olmak için de beğeni butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayınız. Şimdilik hoşça kalın.